Ben adım gibi eminim ki bu da senin işin değil mi? Çünkü turşu kavanozunu sen açık bıraktın. Çünkü bu turşuları bu evde bir tek sen yiyorsun. Yağmur sezonu da başladı artık. Sineklerin hepsi kaçacak delik arıyor. Baksana her şey ortada. Mutfağın içi sinek kaynıyor.
Yenge, doğrusunu istersen Tolu ve Molu ağlamaya başlayınca ben de...
Yeter Rashi. Çocuk gibi her defasında her şeye bir mazeret buluyorsun.
Bak Rashi, canım, sineklerden bahsediyoruz. Hepsi bütün gün çöplüklerde dolanıyor. Bak, eve girip yiyeceklerimizin üstüne konduklarında yediğimiz hiçbir şey sağlıklı olmaz.
Rashi, sana bir şey soracağım. Söz konusu çocukların olduğu zaman o saniye bir türlü kural ve kaideye girmiyor. Ellerini yıka, onu yap, bunu yap. Peki ya mutfak? Hepimizin sağlığı bu mutfağın temizliğine ve her şeyin steril olmasına bağlı. Şimdi iş başına, kavanozlardan başlayıp bütün mutfağı güzelce temizle, anladın mı?
Sineklerden ilaç kullanıp kurtulabilirim. Ama senden nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum. Henüz böyle bir şey icat edilmedi.
Meti, sen de bahçeyle ilgilen.
Tamam hanımım.
Hetal gidelim.
Tabii ya, sorunumun çözümü burada. Benim daimi hizmetçim. Bütün mutfak işlerini ona yaptırabilirim. Aa, Rada? Canım gel buraya. Rada, bu öğlen Mira'ya turşu mu götürdün sen?
Evet Rashi abla.
Bak şuna. Turşu kavanozunu açık bırakmışsın. Bu yüzden bütün sinekler mutfağa üşüştü. Ayrıca bu yüzden yengemden bir sürü azar işittim.
Ama Rashi abla, ben iyi hatırlıyorum. Buzdolabına koymuştum. Nasıl sinek üşüşmüş olabilir ki?
Şimdi nasıl kandıracağım bunu ben? Ee, tamam işte. Ben de bunu diyorum. Buzdolabını iyi kapatmamışsın, kapı aralık kalmış. Evet, bu yüzden de sinekler içeri girdi. Gel bak, gel. Bak şuna. Kimi zaman sen kapattın sanıyorsun ama kapanmıyor işte.
Evet ama...
Dediğim gibi ben de senin yüzünden yengemden dünyanın nazarını işittim. Yengem nasıldır sen de biliyorsun.
Ben de ondan çok korkuyorum abla.
Bunu biliyorum. Bu yüzden senin adını vermedim zaten. Yoksa seni fena haşlardı.
Rashi abla, sen çok iyisin.
Beni kurtarmak için suçumu üstlendin.
Neyse, o kadar önemli değil. Merak etme, boş ver. Ayrıca senin için bir şey yapmış oldum. Ama öte yandan Gopi ablan, ki sen bu evde onun için kaldın, o seni hiç koruyup kollamıyor. Her neyse unut bunu, sorun değil. Şimdi mutfağı güzelce temizle ki içeride tek bir sinek bile kalmasın.
Rashi abla bana karşı o kadar iyi ki. Ona sorun olacak bir şeye izin vermemeliyim. Temizlik bittiğinde tek bir sinek bile kalmayacak.
Ah, Hetal, bu ağır koku da nereden geliyor böyle?
Aa, bilmiyorum.
Gidip baksak iyi olacak.
Hı hı. Gel anne.
Koku sanki mutfaktan geliyor gibi Hetal. Gidip mutfağı kontrol edelim.
Hanımefendi.
Ne demek burada? Bütün mutfağı neden tezekle sıvadın?
Aslında efendim, mutfağı temizlemek için kolları sıvamıştım. Bir daha sinek girmesin diye. Hatta sabah Meti abla da temizlik yapmıştı ama sonra Rashi abla, yani düşündüm de.
Sana düşünmeni söyleyen oldu mu Rada? Anlamıyorum. İnsan biraz aklını kullanır.
Ama efendim, ben yaptığım işi beğeneceğinizi düşünmüştüm.
Peki, bu müthiş performansın için seni alkışlıyorum. Madem ki bu anlamsız şeyden sen sorumlusun, o zaman burayı baştan sona temizleyecek olan da sensin. Bir işe kalkışmadan önce en azından gel bir sor.
Anneciğim, ben...
Sen ağzını açma.
Sana gelince Rada. Şimdi bu kapıları kapatacak ve bu mutfak yine pırıl pırıl olana kadar temizleyeceksin. Bunu anladın mı? Ve bunu da tek başına yapacaksın. Hetal. Gopi kızım. İnan bana kendini kötü hissettiğini biliyorum. Seni anladığımı bilmeni isterim. Ama bazı şeyleri daha iyi anlaman gerek canım. Bazı insanlara bir şeyler öğretmek için bazen sert tedbirler almak gerekebilir. Az önce Rada'ya bir ceza verdiysem eğer bu sadece onun iyiliği içindir. Umarım beni anlıyorsundur. Bil ki bu sadece Rada'nın iyiliğine olacak. O çok genç ve tecrübesiz. Olgunlaşması için tedbir alınması gerekiyor.
Evet anneciğim.
Küçük budala bu defa öyle saçmaladı ki seyretmek gerçekten eğlenceliydi.
Rada canım, ne yapıyorsun? Senden sofra kurmayı öğrenmeni istemiştim. Tabakları toplamanı söylememiştim.
Gopi, Rada daha çok genç. Zamanla her şeyi öğrenecektir, acelesi yok.
Rada, al canım, limon suyu. Bununla kıyafetindeki lekeleri çıkarabilirsin. Sonra da suya basarsın.
Gopi bunu bilerek yaptı. Bu suyu sana kasıtlı verdi. Çünkü limonlu suyun tırnak boyalarını bozacağını çok iyi biliyordu.
Anne, biliyor musun? O küçük budala ne yaptı söyleyeyim mi sana?
Ne yaptı?
Anne. Mutfağa sinek girmesini önlemek için her yeri tezekle sıvadı. Yengem de bunu görünce deliye döndü tabii.
Harika. Bugün yaşadığım onca kötü şeyden sonra bu haber biraz olsun içime su serpti. Dinle kızım. Bence bu fırsatı iyi kullanmalı. Bu durumdan mutlaka faydalanmak zorundasın. Ne yapman gerektiğine gelince. Bunu sana ben söyleyeceğim. Hı? İyi dinle.
Meti nerede kaldı? İşini çabucak bitirip dönmesini söylemiştim ama... Aa, Gopi gelin. Bunlar bizim törende kullandığımız kıyafetler, onların parçaları. Senden ricam hepsini çabucak dikip birleştirmen kızım. Çünkü annem bunları bir an önce mabede göndermek istiyor. Yarın için özel bir tören talebinde bulundu. Üç torunumuz için dua edeceğiz.
Tamam anneciğim, ben hemen hallederim. Alo, anne.
Alo, Gopi canım.
İyi günler anne.
İyi günler canım. Nasılsın?
Sağ ol anne, ben çok iyiyim.
Söyle bakalım, akşama ne yemek var canım?
Gopi biraz önce söyle...
Anne, ben seni daha sonra arayayım olur mu?
Canım, bir şey diyeceğim. Urmila yenge sürekli dışarı çıkıyor. Beni evde yalnız bırakıyor.
Ah, anne, müsaadeni rica ediyorum. Yapacak çok fazla işim var. Ben seni daha sonra ararım. Bu işi bir an önce bitirsem iyi olacak. Sonra da gidip Rada'nın ne yaptığına bakayım.
Aslında ben de sana yardıma geldim. Daha çabuk biter. Ama sen bütün işi bitirmişsin bile. Olsun. Yine de son bir kez elden geçirelim.
Rashi abla gerçekten iyi biri. Bana çok yardımcı oluyor.
Tamam, ben artık gideyim. Biri beni burada görürse başım derde girer. Anladın mı? Kimse gelmeden gitsem iyi olur. Hı? Ben gidiyorum.
Aferin sana Rada. Mutfağı çok güzel temizlemişsin canım. Annem bunu görünce çok sevinecek, seni takdir edecek. Mutfağı bu kadar iyi temizlediğin için senden övgüyle bahsedecek. Aferin sana canım.
Buna bir son ver artık. Samimi değilsin. Sen beni hiç sevmiyorsun. Ne ben senin kardeşinim, ne de sen benim ablamsın. Anladın mı beni?
Gopi gelin, sen ağlıyor musun? Gopi ne oldu? Mesele ne Gopi? Anlat bana, ne oldu? Niçin ağlıyorsun?
Anneciğim, Rada zannediyor ki ben onun düşmanıyım. Ne yaparsam yapayım ona ulaşamıyorum. Sen söyle, ben onun kötülüğünü ister miyim?
Gopi gelin, bence gereksiz yere endişe ediyorsun. Rada daha çok genç, henüz çok tecrübesiz. Ama ben eminim ki onu tıpkı bir anne gibi sevdiğini biliyor. Rada yeni ergenliğe adım attı. O yaştaki kızlar anneleriyle çok çatışır. Bunu böyle gör. Rada'nın davranışlarını ciddiye alıp sakın gönül koyma. Bak canım, bu konuda beni örnek al mesela. Ben senin öz annen olmasam bile Annen sayılırım. Haksız mıyım? Buna rağmen yeri geldiği zaman seni azarlamaktan da hiç geri durmuyorum. Ama sen hiçbir zaman bana gönül koymuyorsun. Çünkü sen de bir şeyi çok iyi biliyorsun. Ben seni azarlasam bile bunu senin iyiliğin için yapıyorum. O yüzden Rada'ya da sakın gönül koyma. Bunu gençliğine ver kızım. Anladın mı beni?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.